Urla Şiir Akşamlarına hoş geldiniz. Ölümünün on beşinci yıl dönümünde şiirleriyle Necati Cumalı şiir dinletisi bizim üçüncü etkinliğimizdir. Niçin şiir okuyoruz? Şiiri boş şey olarak görenlere bir çift sözümüz var. Ülkemiz bugün zor günlerden geçiyor. Gelecek güzel günlere olan umudumuzu yaşatmak için şiir okuyoruz. Dayanışma inancımızı güçlendirmek için şiir okuyoruz. Yaşam kaynağımız aşk için, sevda için şiir okuyoruz. Savaşlara karşı olduğumuz için şiir okuyoruz. Barış ve kardeşlik için şiir okuyoruz. Bu demektir ki şiir okumak ve şiir dinlemek de bir eylemdir. Sayın konuklar, ön çalışmamız sırasında Necati Cumalı şiirlerini okumanın çok zor olduğunu gördük. Cumalı, alışılmamış, şaşırtıcı, devrik, birbirine bağlı çapraşık dizelerle şiirlerini yazmış. Biz çok çalıştık ama Cumalı'nın şiirlerini okurken teklersek bizi bağışlayınız. Sayın konuklar, Urla Şiir Akşamları'nın görünmez kahramanı, bizden desteğini esirgemeyen, çalışkan ve üretken Urla A D D Yönetim Kurulu üyesi Sayın Enver Karanfil'e buradan teşekkür etmeyi bir görev biliyoruz. Müziklerimizi ve afişlerimizi o hazırlıyor, video çekimlerini o yapıyor. Ayrıca Urla Şiir Akşamları'na emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sayın konuklar, şiir dinletisi iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümden önce sizlere cam kadehler içinde sunulacak kırmızı şarabın yanında bir parça peynir ve bir dilim ekmek de verilecektir. Bir kadeh kırmızı şarap yedi buçuk liradır. Kırmızı şarabımız çok nitelikli ve çok güzeldir. İsteyen kahve ya da çay da içebilir. Şiir dinletisi başlayınca kesinlikle şarap ve içecek sunumu yapılmayacaktır. Birinci bölümün sonunda verilecek on dakika arada ikinci kez şarap, çay ve kahve sunumu yapılacaktır. Sayın konuklar, sonuçta Lotus Kafe bir işletmedir. Her işletmenin bir yığın gideri vardır. Herkes en azından bir kadeh şarap içerek bize kucak açan Lotus Kafe'nin işletmecisi Sayın Yılmaz Bulut'a destek olursa çok çok sevineceğiz.
Biz ona destek olursak on dört Şubat Sevgililer Günü'nde yapmayı düşündüğümüz şiir dinletisinde de Sayın Yılmaz Bulut yine bize kucak açacaktır. Bize bu güzel ortamı sunan Sayın Yılmaz Bulut'a çok çok teşekkür ederiz. on dört Şubat Sevgililer Günü için sunacağımız şiir dinletisinde bütün katılımcıların şiir okumasını bekliyoruz. En sevdikleri bir aşk şiirini burada okumalarını diliyoruz. Urla diyelim, bir masa var önümde. Elimde bardak, oturmuş içiyorum. Bardak mı, Urla mı tuttuğum? Bardağı masaya tak, vurdum mu vurdum. Masaya dönüyorum, Urla uzak, uzak, uzak. Diyelim oturmuş yazıyorum. Birden duruyor kalem. Bir görüntü ak kağıtlarda, ev ev, sokak sokak, yine Urla oluyor konum. Bir ağız mızıkam var, üflüyorum. Re, mi, fa, sol, la. Bir es mi giriyor araya? Ya Urla? Bardak değil o baylar, tak, masaya vurduğum. Hak arıyorum, düpedüz hok. Bütün mahpus kasabalar, küçük ölü kentler, soyulan tarla tarla, onlardan biridir Urla. Yavaş yavaş sarhoş oluyor.
Necati Cumalı bin dokuz yüz yirmi bir yılında Florina'da doğdu. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türkiye'ye göç ederek İzmir'in Urla kazasına yerleşen bir çiftçi ailesinin çocuğu olan Cumalı, orta öğrenimini İzmir Atatürk Lisesi'nde, yüksek öğrenimini ise Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladı. Ankara'da Toprak Mahsulleri Ofisi'nde Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nde çalıştı. Askerliğini tamamladıktan sonra Urla ve İzmir'de avukatlık ve memurluk yaptı. Daha sonra Türkiye'nin Paris Basın Ateşeliğinde çalıştı. bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış üç yıllarında İstanbul Radyosu'nda redaktörlük yapan Cumalı, sonraki yıllarda yaşamını roman ve oyun yazarlığı ile sürdürdü. on Ocak iki bin bir tarihinde İstanbul'da aramızdan ayrıldı. Urla'da çocukluğunu geçirdiği ev, anı ve kültür evi olarak açılmış, İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde Vişnezade Şairler Parkı'na anıtı dikilmiştir.
Cumhuriyet devri Türk yazınının tanınmış kişilerinden olan Cumalı, Yaşar Kemal'in betimlemesiyle yaşlanmaz şair çocuk diye anılır. Türk yazınında Urla'yı şiirlerinde Necati Cumalı kadar anlatan başka bir ozan ya da yazar yoktur. Dahası Urla'yı Türkiye ve dünyaya Necati Cumalı tanıtmıştır. Cumalı çocukluğunun geçtiği, büyüdüğü Urla'yı çok sevmiş, halkın arasında yaşamış, şiirlerinde Urla'nın güzelim doğasını, Urla sevgisini, Urlalıların acı ve sevinçlerini yalın bir anlatımla şiir, öykü, roman ve tiyatro oyunlarında dile getirmiştir. İkinci Dünya Savaşı yıllarında şiirlerle yazın yaşamına giren Cumalı, ilk şiirini Urla Halk Evi'nin çıkardığı Ocak dergisinde yayımladı. bin dokuz yüz otuz dokuz. İlk şiirinin adı Ümitlerimin Gemisi, yıllar sonra ikinci kez Urla Çok Programlı Lisesi'nde yazın öğretmenliği yaparken öğrencilerimle çıkardığım Çağlayan dergisinde bir kez daha yayınlandı. Necati Cumalı'nın bu şiirini İzmir Milli Kütüphanesi'ndeki Urla Halk Evi'nin ancak iki sayı çıkarabildiği Ocak dergisinin ikinci sayısından fotokopi çekerek bana ulaştıran ve Necati Cumalı'nın ilk şiirini altmış dört yıl sonra ilk kez yayınlama onurunu yaşatan Urla'nın canlı tarihi Sayın Algan Tümerk'e sonsuz saygılar sunuyorum. Daha sonra yeni edebiyat anlayışını savunan dönemin tüm ilerici, yenilikçi dergilerinde yazmayı sürdüren Cumalı, şiirlerini Varlık, Servet-i Fünun, Uyanış, Yeni İnsanlık gibi dergilerde yayımladı. bin dokuz yüz kırk üç yılında ilk kitabını çıkardı, Kızılçullu Yolu. Aynı yıl askere giden Cumalı, terhisine yakın geçirdiği zehirli sıtma yüzünden hava değişimine gönderildi. bin dokuz yüz kırk dört. Hem askerliğini hem hastalığın etkisiyle Harbe Gidenin Şarkıları adlı ikinci kitabını yazdı. bin dokuz yüz kırk beş.
Ankara'ya dönen Cumalı, Ulus Gazetesi'nin sanat sayfası ile Varlık, Ülkü ve Ankara dergilerinde sürekli olarak şiirlerini yayınladı. Bu arada daha lise sıralarındayken Sabahattin Ali'nin etkisiyle başladığı öykü yazarlığını da sürdürdü ve şiir, öykü, roman ve tiyatro türlerinin hepsinde birden ürün verdi. Türk yazının en çalışkan, en üretken ozan ve yazarlarından biridir. Necati Cumalı'nın bir başka özelliği de yapıtlarının çoğunda ezilen, sömürülen kadın öznesine yer vermiş ve ezilen, sömürülen kadının yanında yer almıştır.
Yapıtları: Şiir, Kızılçullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, Mayıs Ayı Notları, Güzel Aydınlık, Denizin İlk Yükselişi, İmbat'la Gelen, Güneş Çizgisi, Yağmurlu Deniz, Başaklar Gebe, Ceylan Ağıdı, Aç Güneş, Bozkır'da Bir Atlı, Yarasın Beyler, Tufandan Önce, Aşklar, Yalnızlıklar, Kısmeti Kapalı Gençlik. Öykü, Yalnız Kadın, Değişik Gözle, Susuz Yaz, Ay Büyürken Uyuyamam, Makedonya bin dokuz yüz, Kente İnen Kaplanlar, Dila Hanım, Revizyonist, Yakup'un Koyunları, Aylı Bıçak. Roman, Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar, Aşk da Gezer. Oyun, Mine, Nalınlar, Derya Gülü, Oyunlar bir, iki, üç, dört, beş ve altı, Yaralı Geyik. Deneme, Niçin Aşk, Senin İçin Ey Demokrasi, Etiler Mektupları. İnceleme, Muzaffer Tayyip Uslu, Günce, Yeşil Bir At Sırtında, Ödülleri bin dokuz yüz elli yedi Sait Faik Hikaye Armağanı, bin dokuz yüz altmış dokuz Türk Dil Kurumu Şiir Ödülü Yağmurlu Deniz adlı kitabıyla, bin dokuz yüz yetmiş Sait Faik Hikaye Armağanı Makedonya bin dokuz yüz adlı kitabıyla, bin dokuz yüz seksen dört Yeditepe Şiir Ödülü, bin dokuz yüz doksan beş Yunus Nadi Ödülü Viran Dağlar romanı ile, bin dokuz yüz doksan beş Orhan Kemal Ödülü Viran Dağlar romanı ile, bin dokuz yüz doksan beş birinci Ömer Asım Aksoy Ödülü Viran Dağlar romanı ile, iki bin Tiyatro Yazarlar Derneği Onur Ödülü Türk Tiyatrosu'na katkılarından dolayı, iki bin bir Yazarlar Derneği Şiir Büyük Ödülü.
Değerli şiirseverler, e, Necati Cumalı'nın bestelenmiş bir tek şiirini ancak bulabildik. O da çok geç. O yüzden hazırlayamadık. Ee, Avni Alı'nın bestelediği Uzak Haziran diye bir şiir.
Çok çalıştım inanın ki <laughs> beş gün ama size sunacak kadar yeterli kendimi hissetmediğim için beni lütfen hoş görün. Onun yerine doğduğu Rumeli'den ve yaşamının geri kalan bölümünü geçirdiği Ege'den türkülerle e, yani sizi size keyifli dakikalar geçirtmeye çalışacağız arkadaşımla beraber. Bir tane Rumeli türküsü, dört tane de Ege türküsü. E, sözlerini zaten size dağıttık. Birisi hariç. Unutmuşuz, yaşlılık zor zanaat işte. E, katılımınızı bekliyoruz. Teşekkürler.
Helal.
Selam.
Bir tanesi yere düştü galiba, bir tıkırtı geldi orada. Yere düştü, tıkırtı var.
Yere mi düştü? Bakın arkada.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı Kazım bre dostlar, benden aşağıya. Koyun sularını kazan dolunca, aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Selanik içinde salam okunur, aman salamın sedası be dostlar, cana dokunur. Salamın edası be dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır, aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver.
Al başımdan bu sevdayı, götür yâre.
Seyfi Bey. Dört kollu pişpirik. Bekçi Ethem, Yol Çavuşu Ali Rıza, Kürt Ziya, ben. Süleyman'ın kahvesinde pişpirik oynuyorduk. Dışarısı ışık denizi, hava limonata. Ethem bir ara dışarı baktı, baktı, Urla'mız güzel dedi. Eşi yok dünyada. Gamsız Ali Rıza, güzel ama dedi, hakkını veremedik. Neden dedi Ziya, neyimiz eksik? Zengin olamadık diye mi? Karnımız doydu, üç beş kuruşu denk getirdik mi? Oturuyor kahvede, ya kağıt oynuyor ya düşlerle geviş getiriyoruz.